Sen eksiktin ya.
Senin ne işin var burada? Sen mi çağırdın bunu? Neden onu arıyorsun da beni aramıyorsun?
Ben kimseyi aramadım.
Kardeşini polisin elinden kurtardın. Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma olur mu Hasan? Ailemden uzak dur. Yürü Mina, gidiyoruz.
Bırak kolumu.
Yürü.
Seninle gelmek istemiyorum, bırak.
Allah'ım bir bu eksikti.
Fotoğraf çekmeyin.
Mina, daha fazla rezil olmadan buradan gidebilir miyiz lütfen?
İstemiyorum, bırak kolumu.
Ya gelmek istemiyor sen de. Niye zorluyorsun kızı?
Hasan sen ne yaptığını zannediyorsun? Çekilir misin şuradan? Bu mesele benimle kardeşim arasında.
Mina gel. Ben götüreyim seni eve.
İkinizden de nefret ediyorum. Uzak durun benden, tamam mı? Ben kendim giderim.
Ziya, Mina'yı arabaya bindirir misin lütfen?
Bırak, bırak, bırak beni.
Bir abi için ne acı bir durum. Düşünsene kardeşin hem nefret ediyor, hem korkuyor senden.
Hasan, bu mesele seni hiç ilgilendirmiyor. Üstüne vazife olmayan şeylere burnunu sokma. Tamam mı?
Önce benden kurtulmaya çalıştın. Sonra babandan. Zavallı Mina. Sıranın kendisine geldiğini düşünmek de haksız sayılmaz değil mi?
Ben kimseden kurtulmaya çalışmadım. Gerçeği ikimiz de çok iyi biliyoruz. Benimle uğraşmayı kes.
Kaza süsü verilmiş bir cinayet. Benim bildiğim tek gerçek bu.
Sen gerçekten hastasın biliyor musun? Sana acıyorum.
Sonsuza kadar soyadının arkasına saklanamazsın. Nasıl olsa bir gün açık vereceksin. O ana kadar ensende olacağım. Şimdi yanında olan insanların yüzlerine iyi bak Onur. Yakında hiç kimse kalmayacak. Eninde sonunda maskeni düşüreceğim. Senin ne mal olduğunu herkes anlayacak.
Elinden geleni ardına koyma. Olur mu?
Ben özgür bir insanım. Nasıl istiyorsam öyle davranırım.
Mina.
Bana sen abilik falan taslayamazsın.
Seni karakollardan toplamaktan bıktım.
Toplama zaten. Ben de onu istiyorum ya. Ama düşmüyorsun yakamdan bir türlü.
Laflarına dikkat et. Ayrıca davranışların sadece seni bağlamıyor. Ailemizi temsil ettiğini unutma.
Durdur arabayı Ziya, ineceğim ben. Dursana dedim, duymadın mı Ziya, ineceğim.
Mina! Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Ha?
Sen bir kaza yaptın. Babamı öldürdün. Ben de bir kaza yapayım, geberip gidelim beraber. Ödeşmiş oluruz ha? Olmaz mı?
Aslı Hanım. Gelir misiniz? Buyurun.
Ben?
Buyurun siz. Buyurun.
Tamam, çok teşekkürler.
Annem randevuyu söylemeyi unutmuş. Taksinin lastiği patladı. Telefonum da suya düştü. Benim bir suçum yok. Gerçekten yemin ederim.
Tamam tamam. Artık başınıza gelebilecek felaketleri tahmin etmekte zorlanıyorum.
Şey, ben gerçekten çok özür dilerim.
Hiç önemli değil. Şu projenizi yemekte tartışabilir miyiz? Buyurun lütfen.
Y- yemek?
Evet.
Siz. Ben.
Evet. Buyurun.
O, olur. Ta- tabii.
Aslanım seni ekmiş ha. Onur Adaman bir kadın tarafından ekildi. Duyulmuş şey değil.
Ya sorma, skandal. Kız bir anda buharlaştı sanki.
Projeleri gibi kendi de uçuk onun. Sen o kıza çalışmak istediğine emin misin?
Sıfır riskli yatırım diye bir şey yok.
Patron sensin. Madem riski göze aldın, sen bilirsin. Yemek yattığına göre akşam çalışalım. Yatırım dosyaları, teklifler, her şeyi aldım yanıma. Akşam çalışırız.
Ya vallahi ne çalışkan bir müdürüm var benim. Gözlerim yaşarıyor. Ama yarın akşam da toplantı var. Ben bu gece eve gitmezsem sen hem beni kapının önüne koyar ilk günden. Sen ver bana onu, ben akşam bakarım biraz.
İyi, tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Günaydın.
Günaydın. Bilge yok mu?
İzinli, öğleden sonra gelecek.
Ha. Aslanımdan ses var mı?
Yok, olsa Bilge söylerdi.
Allah Allah. Ya kızın başına bir şey gelmiş olmasın?
Akşam Aslı'nın projesinden Amerikalılara bahsedecek misin?
Vallahi yani tutamayacağım bir vaatte bulunmak istemiyorum. Kızın bizimle çalışıp çalışmayacağı belli değil daha.
Hatta nerede olup olmadığı da belli değil.
Hadi hazır olun.
Gençler, müsaade edin işimizi yapalım. Problem çıkmasın.
Hiçbir şey yapamazsınız. Önce bizi çiğnemeniz lazım. İzin vermeyiz.
Sacide Hanım'a durumu bildirdik daha önce. Elimizde kapatma kararı var.
Ne yapacak? Sokağa mı atacaktı kadın bütün hayvanları?
Vicdansızsınız siz. Milleti zulmünden kurtarıp getirdik bu hayvanları buraya. Ne olacak burayı kapatırsanız? Hiç düşündünüz mü?
Niye düşünsünler ki? Zehirlerler olur biter.
Uzatmayın. İçeride hastalıklı hayvanlar var. Çoğu da dışarı kaçıyormuş. Hem komşular, etraf şikayetçi. Bir tanesi birini ısırsa ne olur biliyor musunuz? Başımıza büyük dert açar.
Parayı bulur bulmaz duvara yaptıracağımı söylemiştim ben size.
Bakın size daha önce bu konuda zaman verildi ama değişen bir şey yok. Daha fazla uzatmayın.
Gönüllüler para topluyor. Hayvanların tedavilerine gidiyor bu paralar.
İndirin kafesleri araçtan. Toplayın hayvanları. Hadi hadi acele edin. Çabuk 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 çabuk. Böyle müdahale ederseniz polis çağırmak zorunda kalırız. Zararlı çıkan da siz olursunuz.
Gidin kimi istiyorsanız onu getirin.
Revizyon yapa yapa bir hal olduk. Anca buraya atalım. Tamam.
Tamam peki. Bak ne diyeceğim. Madem Bilge yok, fırsattan istifade birer kahve içelim mi? Ne dersin?
İçelim vallahi ama yakalarsa bizi iki hafta pırasayla besler.
Kaçamağı da zevkli yapan bu değil mi zaten?
O zaman benimki şekerli olsun.
Ee, Onur Bey odasına iki kahve, biri şekerli.
Bu ne ya? Ya hay Allah'ım, bu kız bir gününü olaysız geçirsin, yalvarıyorum.
Ne oldu ya? Yine yapmış yapacağını. Kim gönderdi bu fotoğrafı?
Ziya. Peşine Ziya'yı taktım artık ne yaptığını bileyim diye.
Ya bu geçen gün yine kendini zincirlememiş miydi bir yerlere?
Aynen öyle. Bilhassa beni delirtmek için yapıyor. O yanındaki tipler var ya, bütün parasını onlara yediriyor. Bankada beş kuruş parası yok, sonra Bilge'yle haber gönderiyor bana para gelsin diye.
Ay, gönderme para kardeşim.
Ne yapayım abi?
E, bırak biraz burnu sürtünsün. Kime gidecek? Yine sana gelecek. Alırsın karşına konuşursun.
Ya ben bu saatten sonra ne konuşacağım yine hala Allah'ın... Buyurun. Merhaba Ziya.
Akşam giyeceğiniz takım getirdim Onur Bey.
Çok teşekkürler. Şuraya asar mısın lütfen?
Bunu da eve götürmemi ister misiniz?
O nedir ki?
Herhalde Sanem Hanım'ın. Davet gecesinde saklanmasını istemişsiniz. Götüreyim mi?
Ee, yok, bu burada kalsın. Ben hallederim. Çok teşekkürler. Görüşürüz sonra.
Rüya biz seni eve bırakalım. Nerede oturuyorsun?
Yok yok, gerek yok. İleride ineceğim ben.
<laughs> Yok canım, evine kadar bırakırız, sorun değil.
Eve gitmeyeceğim. Ee, başka işlerim var.
Ha.
Tamam, e, burada ineyim ben.
Tamam oldu. Ziya durur musun lütfen? Rüya Hanım inecek.
Onur, dün gece başına dert olduğum için özür dilerim.
Halimden şikayetçi değilim. Gayet güzel vakit geçirdim.
Ben de.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi iyi misin?
İstesem onu hem dolandırıcılıktan hem adam kaçırmaktan içeri attırırım biliyorsun değil mi?
E, yap abi, niye yapmıyorsun ki?
Yapamıyorum çünkü rezaletin ucu aileme dokunacak. Hasan bu kadar açık vermezdi. Ona bulaşmamı istiyor.